Ne oldu?
Abi döndürebilir misin?
Durdurayım mı? Atla Ege.
Ege, Ege, Ege. Atla abi. Abi bir dur. Şunu durdurmuyor da.
İneceksin mi? Bir dakika, arkadaş inecekmiş. İnsin arkadaş. Sıkı tutunun. Sıkı tutunun, uçabilirsiniz. Haberiniz olsun. Sen atla atla. Atla döndüreyim, atla. Atla, sıkı tutun. Atla otur, düşen öyle. Sıkı tutunun. Otur otur. Oturdun mu?
Allah yallah yallah. Lan git lan. Sülük. Hayır. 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 Dedim abi ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Gelmiyor.
Ne oldu ya? İneceksin mi? İneceksin mi? Durdurak mı?
Yok. Yok lan. Başım
İnecek varsa durdurak. Ege ne oldu Ege? Ege ne oldu?
Çekilin lan. Abi. Abi durdur 5 dakika. Abi yemin ederim durdur.
5 dakika mı durdurak?
Ya abi bir durdur.
Durdurduk.
Tamam abi yapabilirsin. Dur. Dur. Abi girecek var. Dur ben de gireceğim.